Papa'nın ziyareti İznik Konsili'ni 1700 yıl sonra yeniden gündeme taşıdı. 325'te toplanan Ekümenik Konsil, Hristiyan doktrinini şekillendirdi. İznik kararları tüm kiliseler için tarihi dönüm noktası oldu. 17 yüzyıl önce atılan imza bugün hala Hristiyanlığın omurgasını oluşturmaya devam ediyor. Hristiyanlığın temel inançlarının netleşmediği, Roma İmparatorluğu'nun ise büyük dönüşüm geçirdiği bir dönemdi. Takvimler 325 yılını gösterdiğinde İmparator Konstantin, bugün İznik olarak bilinen Antik Nikea'da tarihe geçecek bir toplantı için çağrı yaptı. Amaç Hristiyan dünyasında giderek büyüyen teolojik ayrılıkları sonlandırmak, İmparatorluğu dinsel açıdan birleştirmekti. Anadolu'nun kadim kentlerinden İznik, yüzlerce piskoposun buluştuğu bir merkeze dönüştü. Konsilde günler süren tartışmalar yaşandı. Aralarında Antakya, İskenderiye, Kudüs ve Kapadokya'dan gelen piskoposların da olduğu temsilciler, imparatorun huzurunda Hristiyan inancının temellerini belirleyen kararlara imza attı. Sonunda İskenderiyeli Arius'un Hazreti İsa ile ilgili iddialarını sona erdiren kararlar kabul edildi. Bu karar bugün tüm dünyada bilinen İznik İnanç Bildirgesi'nin ortaya çıkmasını sağladı. Hem Ortodoks hem Katolik hem de birçok Protestan kilisesi tarafından asırlar boyunca korunan bu metin Hristiyanlığın ortak zemini haline geldi. Konsil sadece inanç konularını belirlemekle kalmadı. Kilise takvimi, özellikle Paskalya'nın hangi tarihte kutlanacağı, kilise hukukunun temel maddeleri ve piskoposluk düzeni gibi birçok başlıkta da kararlar alındı. İznik, Roma İmparatorluğu'nun dini açıdan tek sesi olma arzusunun kurumsal bir simgesine dönüştü. Aynı zamanda imparatorluk yönetimi ile kilise arasında daha güçlü bir birleşim başladı. İmparatorun çağrısı ve kilise meselelerine müdahil olması sonraki dönemlerde devlet-kilise ilişkilerini de şekillendirdi. Aradan 17 yüzyıl geçti. Papa'nın Türkiye ziyaretinde İznik'in adı yeniden duyuldu. Ziyaret kapsamında dile getirilen Hristiyanlığın temel taşlarının doğduğu topraklara saygı vurgusu hem Katolik hem de Ortodoks dünyasında İznik Konsülü'nün tarihi rolünü hatırlattı. Bugün İznik hem arkeolojik hem teolojik anlamda hala önemli bir merkez. Antik dönemden kalan bazilika kalıntıları, konsilin toplandığı sarayın izleri ve dönemin yapıları tarihçilerin dikkatini çekmeye devam ediyor.